Selamünaleyküm. Günaydın arkadaşlar. Şimdi benim videolarımda hayvancılığa yeni başlayan bir insanın çektiği sıkıntılar, zorluklar ya da hayvancılık yapan birileri, yeni başlayan birileri ne gibi zorluklarla karşılaşabilir? Tabii 5 yıldır, 10 yıldır, 15 yıldır bu işi yapanlar tecrübeli. Çoğu şey uzaktan bakınca böyle basit gibi görünüyor ama yani başlı başına bir sistem kurmak gerçekten çok zor. Geçen hafta havalar bayağı yağışlıydı. Yağış sıkıntı değil, hayvanlar bazıları, kuzular olmasa çok sıkıntı değil de kuzular biraz ıslanınca sıkıntı oluyor. Kuzuları da ayırmıyorum, beraber otlatıyorum. Akşamları ayırıyorum bir tek. Akşamları annelerinden ayrılar. Gündüzleri tekrar birleştiriyorum. Otlatmaya çıkarıyorum. Geçen haftalar bayağı yağışlıydı. Otlar biraz çıktı ama yine de kurumuş yine. Bir haftadır zaten, geçen hafta benim hayvan sayısı azdı. Biraz dedim çoğalsın. Böyle peşlerinden koştuğuma değsin en azından. Kuzu falan bakmaya başladım. İnternetten araştırdım. İşte sağa sola baktım. Arkadaşlara sordum. Kahramanmaraş civarında yaramazlık yapma. Kuzu fiyatları bayağı yüksek. Mesela böyle bir kuzuya diyorlar ki 900 lira diyorlar. 850 diyorlar. O yüzden biraz daha dışarıdan bulayım da dedim. Yani nereden? Urfa tarafına baktım. İşte Antep tarafına baktım. O civarlara baktım. Bizim burada Pazarcık diye bir ilçe var. Pazarcık civarına baktım. En son dedim ne kadar yol parası veririm? İşte 2000 lira yol parası falan veririm. Kahramanmaraş'tan Urfa'ya kadar gideyim dedim. İnternetten de buldum, bir tane abiyle konuştuk işte. Kuzular da bazıları küçük dedi, bazıları büyük dedi. 10 tanesi büyük dedi, işte 10 tanesi orta dedi, 10 tanesi küçük dedi. 40'ı çıkmış işte çoğunun hiç, hepsinin 40'ı çıkmış da daha doğrusu. Yani aralarında otlamayan falan yok falan diye konuştu. Ben de gittim. Yani insan bir söze güvenip yola çıkıyor. Yani Allah var, şimdi adam söyledi küçük olduklarını da ama o kadar <laughs> küçük olduklarını da söylememişti. Şimdi gittim. 7 5-6 tanesi bayağı büyük. Diğer 15-20 tanesi çok küçük. Böyle 7-8 tane de orta derecede var. O kadar yolu gitmişiz. Almasak olmaz, alsak olmaz. Zaten hayvancılığa yeni başlıyoruz. Mesela bizim buralarda insanın üzerinde yani çok önemli değil. İnsan tabii ki kimin ne dediği Yani sadece duyuyorsun, geçiyorsun, o çok önemli değil ama yine de insanın üzerinde bir toplum baskısı oluyor. İşte kar ettin, zarar ettin, şöyle oldu, işi kurdun çok güzel oldu, çok güzel oldu diyen olmaz pek de. Yani böyle bir hata yaptığın ya da zarar ettiğin zaman insanın üzerinde çok büyük baskı oluyor. Hani insan sallıyor mu? Çok fazla sallamıyor ama yine de yani insanın zamanından çalıyorlar hiç yoktan. Getirdim işte kuzuları. 38 tane kuzu getirdim. Bunların 7 tanesini sürüye kattım. Büyük olanlar vardı. Onlar dedim çabuk adapte olur. Sürüye kattım. Diğerlerini evde bıraktım. İşte dal veriyorum. Önlerine samanlı atıyorum. Onun dışında arpasını atıyorum üzerine. Şey filan vermiyorum. Yani böyle yeşile filan çıkarmıyorum çünkü 5-6 tanesi ishal olmuş zaten. İshalle uğraşmam gerekiyor. İshal için işte kolanın içine aspirin attım. Kolayla karıştırdım onu. İçinde ezdim. Hayvana içirdim öyle. Öyle ishallerini kesmeye çalışıyorum. İshaller de kalmadı gibi ama hayvanlar da çok küçük. Ya gitsen şimdi almasan olmuyor. Nasıl olmuyor? Olur ama yol parası sana giriyor sonuçta. 2000 lira, 3000 lira yol parası veriyorsun. 2000 lira da şöyle şimdi konuşuyorsun. Sıkıntılı işler. Yani insan bu işlerden para kazanması için yani ilk başta zarar zarar zararmış. Yani bunu çok iyi anladım. Ya para kazanmak için illa sistem kurmak, hayvanı kendin üretmen gerekiyor. Yoksa zor yani. İnşallah yaylaya falan gidersem belki biraz toparlanır da hayvanlar da toparlanır, biraz kendine gelir. Öyle kar edersem ederim. Yoksa şu an durum çok iç açıcı görünmüyor. Ha bak bir tanesi burada kuzuların. Aldığım kuzulardan bir tanesi burada. Bunlar büyük olanlar yani. Ha bu iki tanesi. O sarı kulaklıyla önde siyah kuzu var bir tane. O onlar. Bilmiyorum, ırkı da şey değil, kangal değil. Bizim burada ivesiler genelde revaç görüyor. İvesi de değil. Onu da biliyorum. Ne ırk olduğunu da çok bilmiyorum da işte. En azından dedim. Yaylaya gidince etlenirler filan. Yazın sonuna doğru elden çıkarırım. Kışa da zaten çok fazla hayvanla girmek de istemiyorum. Çünkü yem fiyatları, arpa fiyatı olmuş 7000 lira. İyi bir çiğit alayım desen olmuş 2500 lira. 2500 liraya çiğit alıp da 7 liraya arpa alıp da hayvancılıktan kar etmek diye bir şey söz konusu olamaz. Bunlar zaten kendi kuzularımızdı.
Yani bu iki tanesini yeni aldım. Üstteki iki tanesi var ya. Bunlar güzel. Ama işte güzel mesela hayvan büyük. Büyük olan da öksürük var. Öksürüğe de ciğer ağrısı falan yapıyoruz. Ciğer ağrısı yapıyorum. Şey yapıyorum. Büyük olan da öksürük var. Küçük olan da başka bir şey var. Yani hayvanları toplamışlar böyle. Şimdi öksürük falan çok fazla orada belli de olmuyor. Hayvan ciğerini açıp da bakamıyoruz sonuçta. Yani bu da yeni aldığımız kuzulardan. Bunda da öksürük var. Buna da ciğer ağrısı yaptım. Çok fazla fayda etmedi. Yani hayvan alırken gerçekten yani biz yeni başladığımız için insan elinde belli bir sayı olsun istiyor. Şimdi diyor ki mesela 30 tane koyunun ya da 40 tane koyunun peşinden koşmayayım ama diyorsun ki işte en azından şöyle 50 tane olsun, 60 tane olsun, 70 tane olsun. Ama bu sefer de aldığın hayvanlar 5 para etmiyor. Yani benim en büyük yaptığım hatalardan bir tanesi bu. Yeni hayvan alacak arkadaşlara tavsiyem. Yani gerçekten şunu anladım ki para, yani hayvana verdiğin para, ilk verdiğin para var ya, o çok önemli değil. Yani pahalı olsun ama hayvan iyi olsun yani. Ucuza alıyoruz mesela, elimizde belli bir sayı olsun istiyoruz. Sonradan pişman oluyoruz. Pişman olduğumuzda da iş işten geçmiş oluyor zaten. Elimden çıkarayım desen o kadar para verdin, göz göre göre zarar ediyorsun. Elinden çıkarmıyorsun, şey yapıyorsun. Benim burada siyah koyunlar var işte. Bir buçuk yıl önce falan aldım. Kuzu olarak aldım. Koyun oldular, doğurdular falan. Ya böyle hayvanlar 1,5 metreden atlıyor ya. Kısa kuyruklar, bizim ivesiler gibi değiller. Sürüyü perişan ediyorlar, beni de perişan ediyorlar. Onları da çıkaracağım bu sene elden. Yani sürü elinizden geldiği kadar yani tek bir yerden alsanız böyle bildiğiniz bir ırk, farklı, ilk başta maceraya girmeden böyle farklı bir ırk olmasın yani benim tavsiyem. Yani bildiğiniz çevrenizde hangi ırk varsa onunla bir başlayın. Farklı bir ırk yapmak istiyorsanız 3 tane, 5 tane, hatta 3 tane 5 tane de 2 <laughs> bir erkek bir dişi olsun ya. Gerçekten çünkü hayvanlar belli olmuyor. Yani şu güzelliği var, bu güzelliği var diyorsun. Tamam, dışarıdan bakınca güzel ama hayvanı aldığın zaman peşinde sen koşuyorsun. İnsanlar da artık öyle bir olmuş ki birinden bir fikir almak istediğin zaman herkes konuşuyor. Yani adamın fikri varsa mesela söylesin, tamam, ama hani akıl veren çok. Akıl veren adamın hiçbir şey bildiği yok. Böyle olunca Yani akla, yani insan kendi aklına güvenecek. Araştıracaksın. Kendi aklına güveneceksin. Kafana yatıyorsa alacaksın. 3 tane 5 tane bilmediğiniz ırksa, bildiğiniz ırksa bir. Yani en mantıklı başlamak için seviye bence 50 tane. Yani 50 taneden fazla olmayacak böyle. 50 tane bildiğin bir ırk. Onun dışında da farklı bir ırk denemek istiyorsan insan işte 3 tane 5 tane ondan alacaksın. Öyle devam edeceksin. Yani yoksa insanı perişan ediyorlar. Ya bak koşan siyah koyun var ya, o söylediğim ırktan. Yani bir koşmaya başladılar mıydı böyle yetişemiyorsun ya, fırtına oluyorlar, fırtına. Bu koyun da ivesi 2 yaşını geçti. Hala kuzu yok. Yiyor içiyor yatıyor. Yiyor içiyor yatıyor. Keyfi yerinde. Hani koçta sıkıntı var desen <laughs> hiçbiri doğurmaz. Sonuçta kaç tane oldu? Kendiyle beraber aldıklarımız ikinciyi doğurdu ya. Kuzular erken yatıyor. Hemen karınları doyuyor mu ne oluyorsa. Çok fazla otlamıyorlar. Annelerini de emiyorlar tabi. Durumlar böyle arkadaşlar. Tekrar video atmaya çalışacağım. Arka taraftan da bir tane kuzumuz me me meleyip duruyor. Gel buraya yavru gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya kızım. Gel. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet.